Kambriyen çağı dediğimiz o da o civarda, yani 500 milyon yıllık bir arka plandan bahsediyoruz. Bakın 100 bin demiyorum, 1 milyon demiyorum, 10 milyon demiyorum. 500 milyondan fazla yıllık bir arka plandan bahsediyoruz. Oradaki karşımıza çıkan canlılar, bilime sorsanız hala onları ilkel canlılar, ilkel canlılar diye anlatıyor. Geçen dedim ya, hangi canlılara ilkel canlılar diyorsunuz? İlkel derken basit demek istemiyoruz. Yani erken dönem demek istiyoruz. Ama bak ilkel kelimesini kullanıyoruz. Buradaki canlının karmaşık sistemleri var. İskelet sistemi var, sinir sistemi var, metabolizması var, gözü var ya. 500 milyon yıl önceki canlı öyle iptidai falan göz değil. Öyle canlı var ki orada gözünde binlerce mercek var. Sende bende birer tane mercek var. Hayvanın binlerce mercekli gözü var. 500 milyon yıl önce orada olanca kompleksliğiyle ve sabıkası olmadan, yani kendisinden öncesi olmadan aniden orada, o yüzden patlama diyor. Aniden orada ortaya çıkmışlığı var. Siz hala hangi yüzle, yani Darwin olsa utancından yüzünü kapatır, çeker giderdi. Çünkü Darwin diyor ki bir tür, bir cinsten veya bir aileden öncesi olmadan birdenbire fosil kaydında ortaya çıkıyorsa bu benim teorime öldürücü darbeyi vurur.